Sevgili izleyicilerimiz, bu videomuzda dün Meclis Komisyonu'nda yaşanan gerginliği ve bunun aslında ne anlama geldiğini uzmanımız Selman Bey'e sorduk ve verdiği cevabı internet gazetemizle birlikte burada da aynen yayınlıyoruz. Son toplantıda ortaya çıkan kavga, dışarıdan bakıldığında sadece anlık bir öfke patlaması gibi görülebilir. Ancak dikkatli bakıldığında, bu olayın çok daha derin bir anlam taşıdığını, komisyonda biriken gerginliklerin bir anda açığa çıktığını görebiliriz. Çünkü aslında uzun süredir bastırılan duygular, görmezden gelinen sorunlar ve geri plana atılan tartışmalar bir noktada patlamak zorundaydı. İşte bu kavga, tam da o patlamanın yaşandığı andı. Komisyonda konuşan kişinin sözleri, belli bir kesimde zaten yıllardır süren bir rahatsızlığı tetikledi, verilen tepki de bunun doğal bir yansımasıydı. Fakat asıl önemli olan nokta, bu tepkinin sadece bireysel değil, kolektif bir şekilde ortaya çıkmış olmasıdır. DEM Partili vekillerin salonu terk etmesi, bazı C H P'lilerin de aynı tavrı göstermesi ve diğer partilerden de tepkilerin yükselmesi bize şunu gösterdi: mecliste artık belli bir dilin, belli bir yaklaşımın sınırları çizilmiş durumda, yani kimin neyi söyleyebileceği, hangi üslubun kabul edilemez olduğu bu kavga sayesinde çok daha belirginleşti. Şunu da unutmamak gerekir, siyaset sadece sakin tartışmalardan ibaret değildir. Zaman zaman bu tür patlamalar yaşanır ve bu patlamalar süreci tıkamak yerine hızlandırabilir. Çünkü herkesin içinde biriktirdiği öfke ve stres dışarıya vurulduğunda, masa temizlenmiş olur. İşte bu kavga da tam olarak bunu yaptı. Yıllardır üzeri örtülmeye çalışılan gerginlik, açıkça gün yüzüne çıktı, herkes tepkisini gösterdi, pozisyonunu belli etti. Bu da aslında önümüzdeki süreci daha kolay hale getirecek, çünkü artık kimse maskelerin arkasına saklanmıyor, herkes ne düşündüğünü, neye karşı olduğunu net bir şekilde ortaya koydu. Burada dikkat çekici bir başka nokta daha var, bu gerginlik, komisyondaki partileri birbirinden uzaklaştırmadı, aksine belli bir konuda birbirine yakınlaştırdı. Çünkü farklı partilerden gelen vekiller aynı anda ortak bir tepki verdi. Bu da demek oluyor ki, bu tür tartışmalarda ortak bir payda bulunabiliyor ve siyaset açısından bakıldığında, ortak paydayı bulmak aslında en zor şeydir. O nedenle bu gerginliği sadece olumsuz bir gelişme gibi görmek büyük hata olur, aksine bu gerginlik, ilerleyen süreçte daha hızlı kararların alınmasına, daha net adımların atılmasına zemin hazırlayabilir. Bir diğer önemli nokta da, bu olayın partiler içindeki psikolojik etkisi oldu. Komisyon üyeleri uzun zamandır üzerlerinde büyük bir baskı hissediyordu. Sürekli dikkatli konuşmak, her sözü tartarak söylemek zorundaydılar. Bu da ister istemez stres biriktiriyordu. Fakat bu kavga sayesinde herkes bir nebze de olsa deşarj oldu, stres dışarı çıktı, bastırılan duygular açığa vuruldu. Bu tür patlamalar aslında sağlıklıdır. Çünkü sürekli bastırılan bir gerginlik, süreci tamamen kilitleyebilir. Ama bu şekilde ortaya çıkıp boşaldığında, önümüzde daha temiz bir yol kalır.
Benim iddiam şu, bu kavga, komisyondaki süreci yavaşlatmadı, aksine hızlandırdı, çünkü artık herkes pozisyonunu biliyor, hangi noktada tavır alacağını görüyor, bu netlik, zaman kaybını önleyecek, uzun uzun tartışmalar yerine daha doğrudan kararlar alınabilecek, yani bu olay, aslında ilerleyen günlerde sürecin önünü açacak bir dönemeç olabilir. Sevgili izleyicilerimiz, siyasette kavgalar, tartışmalar ve sert çıkışlar kaçınılmazdır. Ama önemli olan bu olayların sonucunda ortaya çıkan tabloyu doğru okumaktır. Bu kavga bize gösterdi ki, komisyon üyeleri aslında daha önce hiç olmadığı kadar birbirine yakın bir ortak tavır geliştirebiliyor. Bu tavır, gelecekte atılacak adımların hızını artıracak.